Büyük şair, üstad e, Yahya Kemal bir tekneyle e, Fenerbahçe'deki bu çadırların olduğu yere bir tekneyle geliyor. Ama müthiş yağmurlu bir gün. İşte Yahya Kemal e, iniyor ve çadıra sığınıyor. E, ondan sonra yağmurdan kaçınmak için falan. O sırada e, Kuzgun Acar'ın babası Nazmi Acar e, Yahya Kemal'i görüyor ve işte muziplik, İstanbul'da böyle muziplikler var. E, Yahya Kemal'e takılmak istiyor. Yahya Kemal'le e, Yahya Kemal'le sohbet etmek istiyor ve e, herkes bilirmiş kitapta okuduğum kadarıyla ya da Can Yücel'in aktarımı kapsamında e, Yahya Kemal'in bir evladı olmuyor, evlenmiyor veya bir evladı olmuyor. E, bu bunun Yahya Kemal için hani şey bir konu olduğu, e, ne bileyim hassas bir konu olduğu söyleniyor ve bu konudan konuşmak istemediğini herkes biliyormuş, İstanbul'da biliniyor deniyor. E, fakat e, Kuzgun Acar'ın babası Nazmi Acar e, Yahya Kemal'in yanına gidiyor ve e, diyor ki ah büyük şair, üstadım, e, büyük üstad, işte e, ben e, eşimle birlikte doğura doğura bu kara kuru Kuzgun e, Acar denen kişiyi doğurdum. Sen kim bilir e, evlenseydin veya e, bir çocuk oluşumunda bulunsaydın kim bilir ne güzel ne müthiş bir e, evlat doğururdun, doğurmasına, doğurulmasına <laughs> vesile olurdun diye Yahya Kemal'e bir şey atıyor. Böyle bir zarf atıyor ve Yahya Kemal bunu duyunca müthiş sinirleniyor ve işte o çadırdan dışarıya doğru çıkıyor yağmurda e, ve e, bilmiyorum artık tekneye binip geri mi gidiyor, kendi mi gidiyor yağmurda. Böyle bir hikaye anlatılıyor. Bu zihnime